Kanalıma hoş geldiniz sevgili yay burçları, sizin için yapıyorum. Sevgili yay burçlarının bu haftalarda problemlerini bitirmek bitirebilirsiniz şu aralar. Sevgili yay burçları, iş bulamadım diyen, yıllardır bulamadım diyenler şu aralar işe girebilirsiniz. Yani şansınız açıldı artık. Banka işlerinden problemlerin varsa kredi veya da taşınma olabilir. Ev alabilirsin, taşınabilirsin. Yani güzel şansın açıldı. Emlakına uğraşabilirsin şu aralar. Sevgili yay burçları, hayatın değişmeye başladı. Ama sağlığınız biraz problemlerin var tabii ki sağlık durumundan. Yani baş ağrı, başınız ağrıyabilir. Baş bölgesi, sırt bölgesi ağrıyabilir şu aralar. Ama ağır ağır olsa da noktayı koyacaksınız. Tabii ki problemlerim var, negatif var biraz. Tabii ki yay burçlarının biraz negatif var. Ama pozitife çevirmek kendi elinizde sevgili arkadaşlarım. Yani güzelliği olur inşallah. Bu haftalarda ama bitireceksiniz. Sağlığınızdan problemleriniz iyileşmeye başladı şu aralar. Çok iyi olacak. Yıllardır evlenmedim diyenler şu aralar ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Evlilik, aşk geldi. Yani nişan olur, düğün olur. Şu aralar düşünebilirsiniz. Evlenmiş, boşanmışlar da yani tekrar evlenebilir veya da ruh ikizini onlar da bulabilir. Evliliği hiçbir zaman düşünmeyen şu aralar düşünebilir. Sevgili yay burçları, problemleri bitirdiniz ağır ağır olsa da para sıkıntısı vardı biraz tabii ki yay burçlarının geldiği gibi gidiyordu. Para sıkıntısı vardı. Şu aralar bitirebilirsiniz. Yani paranız gelmeye başlayabilir şu aralar. Beklemediğin yerden aniden bir yani hediye gibi olur veya da şans olabilir. Yani şansınız açıldı artık para hususlarında. Ağır ağır olsa da noktayı koyacaksınız. Yani güzel olmaya başladı size de hayat. İnşallah hep dilediğimiz olsun hepimizin inşallah sevgili arkadaşlarım. Yani ruh ikizinizi bulabilirsiniz. Evlenme şansınız geldi şu aralar. Tanışabilirsiniz. Ama arkadaşlar bir de şunu söyleyeyim. İş yeri kariyerinde yani başarıyı burada da sağlayacaksınız. Yani tırmanışlarınız çok güzel. Para akışın güzel olmaya başladı çünkü şu aralar. Yani güzel olacak şu aralar. Başlayabilir. Para akışın yoğurdu, para akışın gelmeye başlayabilir. Veya bir veya iki yerden gelebilir. Çok güzel olacak. Allah'ın izniyle tabii ki. Ailenizden biraz problemler var tabii ki yay burçları. Annen olur, baban olur, kardeşin olur veya da akraban olur, kuzenin olur. Biraz problemlerin var tabii ki. Onları da noktayı koyacak. Allah'ın izniyle. Kuzenlerinize biraz dikkat edin. Aranızda problem olabilir. Kavga gürültü olabilir. Dikkat ediniz sevgili yay burçları. Saçınıza biraz dikkat edin. Boyattırmayın şu aralar. Kestirmeyiniz. Dilediğiniz gibi olmayacak çünkü sevgili yay burçları.
Çok sıkıldınız yay burçları. Bu haftalardan sonra iyi olmaya başlayacaksınız. Allah'ın izniyle. Sevgili yay burçları, sizin de dilediğiniz olsun. Pozitifine kalın. Negatifiniz doğaya bırakıyorum. Hoşça kalın sevgili yay burçları.